Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için sevilen dizi Kızılcık Şerbeti setinden yeni görüntüler getirdim. Küçük Prenses Cemre To'nun annesi tarafından paylaşılan görüntüleri büyük beğeni topladım. Biliyorsunuz 78 bölümde Cemre To'nun oynadığı sahne sanki gerçek bir oyuncu sahnesiydi. Doğan'ın babası ile gezmeye çıkan Cemre To aynı oyuncular gibi sahnesini yarattı. İşte size Cemre To'nun kendi annesi tarafından çekilen görüntüleri getirdim. Lütfen videolarımı izleyin, beğenin ki bu tarz videolarımın devamı gelsin. Evet arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'nin 79 bölümü yarın ekranlara gelecek. Yeni görüntülerimi, videolarımı görmek istiyorsanız kanalıma abone olun. Bildirim zilini açık bırakın. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için sevilen dizi Kızılcık Şerbeti setinden yeni görüntüler getirdim. Küçük Prenses Cemre To'nun annesi tarafından paylaşılan görüntüleri büyük beğeni topladım. Biliyorsunuz 78 bölümde Cemre To'nun oynadığı sahne sanki gerçek bir oyuncu sahnesiydi. Doğan'ın babası ile gezmeye çıkan Cemre To aynı oyuncular gibi sahnesini yarattı. İşte size Cemre To'nun kendi annesi tarafından çekilen görüntüleri getirdim. Lütfen videolarımı izleyin, beğenin ki bu tarz videolarımın devamı gelsin. Evet arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'nin 79 bölümü yarın ekranlara gelecek. Yeni görüntülerimi, videolarımı görmek istiyorsanız kanalıma abone